Sonuçta kalp damar cerrahisi diyoruz. Varis bir damar hastalığı. Kalp hastalıklarıyla bağlantısı çok belirgin midir? Ne gibi bir ilişkisi vardır?
Bunu çok soruyorlar Engin Hocam. Teşekkür ederim bu soruyu sorduğunuz için. Şimdi e, hasta bana geliyor böyle yüzde müthiş bir endişe. Hocam ailemde var, e, kalp hastalığı var, bende de varis var, ne olacağım ben şimdi? Varisle kalp hastalığının hiçbir ilgisi yok. Varis bir toplar damar hastalığı, kalp bir atar damar hastalığı. İkisi biri kanı götüren damarlar, biri geri getiren damarlar. Ama e, tabii ki varisin de dolaylı olarak ani ölüm yapacak yan etkileri, sık-, sıkıntıları bile var. İşte bunlar ne? Kalbin dolaşımı kalbin sağ tarafına geliyor, bacağın dolaşımı. Ve sağ taraftan akciğere gidiyor, oksijenlendiriliyor ve tekrar vücuda dönüyor. O yüzden bacaktaki pıhtı beyne atmaz. İşte ailemde felç var, bu hastalıkla bir ilgisi yoktur. Veya kalp krizi geçirdim, bacağımda varis var. Kesinlikle ilgisi yoktur. Ama bunlar da akciğere pıhtı atabilir. Akciğer e, ciddi büyük bir damara pıhtı atarsa da bu bir ani ölüm sebebidir.
Ciddi solunum sıkıntısı yaratarak.
Bir önceki programda konuşmuştuk. Hani siz başka bir nedenle bir şey olmaya çalışırsınız, basit bir ameliyat, ama bunlar bu işi komplike hale getirir. O yüzden hiçbir hastalıkta olmadığı gibi bu konuda da ihmal etmemelerini önerelim Engin Hocam.
Arzu Hocam çok güzel bilgiler verdiniz. Varis çok önemli. Yaz ayında herkes bir vücuduna bakıyor, bacaklarına bakıyor. Ee, erkeklerde de kadınlarda da oran değişmekle birlikte e, var. Ee, çok da güzel bilgiler verdiniz. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.